Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kod işleyeceğiz. Dersimize geçmeden kanalıma abone olmayı, açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. DNA ve genetik kod nedir arkadaşlar? Onunla başlayalım. Bu şekilde de gördüğünüz gibi hücrelerimizin içerisinde çekirdeğimiz var. Çekirdeğimiz iç kısmında DNA'mızın üzeri protein kılıfla sarılı vaziyette bulunan bir hali var arkadaşlar. Bu haline kromozom. DNA protein kılıfla sarıldığında kromozom adı arkadaşlar. Kromozomların içi DNA ile dolu ve DNA'mız da bu şekilde bir yapıya sahip. DNA'mızın parça parça görev birimi olarak baktığınızda gen, yapı birimi olarak baktığınızda nükleotitle karşılaşıyor. Yani DNA'mızı oluşturan parçalar nükleotitlerdir arkadaşlar. Nükleotitlerden bir gen, genler birleşince de DNA'yı oluşturur. Peki devam edelim şimdi. Hücreye bakalım öncelikle. Hücremiz bütün canlıların en küçük yapı birimidir. Ya, bütün canlıların birimine hücre denir. Kromozom ise arkadaşlar yine bakacak olursak DNA'nın özel bir protein kılıf ile çevrilmesi sonucunda oluşan yapıya kromozom diyoruz arkadaşlar. Her canlı türünde belirli sayıda kromozom vardır arkadaşlar. Her canlı türünde belli sayıda kromozom vardır. Bakalım şimdi tablomuza. İnsanda 46, moli balığında 46, 56, soğanda 16, güvercinde 16 tane kromozom var demiş tablomuz. Baktığımızda arkadaşlar kromozom sayısıyla canlıların gelişmişliği arasında bir bağlantı yoktur diyebiliyorum. Neden? Bir güvercin Bir insandan insana daha az kromozom. Fil daha fazla kromozom. O zaman bir fil bir insandan daha gelişmiş bir canlı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ya da devam edelim tablomuzun altına doğru. Erik 48, eğrelti otu 500, patates 48, farede 40 kromozom ve tavukta 78 kromozom varmış. Bakacak olursak örneğimize yine insanda 46, eğrelti otunda 500 kromozom varken eğrelti otu insandan daha gelişmiş bir canlı diyebilir miyiz? Tabii ki de diyemeyiz arkadaşlar. Tabloya baktığımızda bazı canlıların kromozom sayılarının aynı olduğunu görebilirsiniz. Bu canlıların aynı türde olduğunu da göstermez arkadaşlar. Farklı türe sahip olan canlıların kromozom sayısı da aynı olabilir. Soğan ve güvercinin ya da insan ve moli balığındaki kromozom sayılarının aynı olması gibi. Ya da kromozom sayıları eşit olan canlıların benzer türde olduğu anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Mesela erikle patatesin ikisinin de 48'er kromozomu var ama patates yumru bir bitkiyken erik çok yıllık bir meyvedir. Şimdi arkadaşlar, peki kromozom sayılarına baktığımızda canlıların vücut ile kromozom sayılarının bir ilişkisi var mıdır diye sorduğumuzda da yine karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Tavuğun 78, filin 56 kromozomu var. Eğer böyle bir ilişki olsaydı tavuğun filden daha büyük olması gerekirdi. Böyle bir şey mümkün değil. Fil her zaman için tavuktan daha büyükse demek ki kromozom sayısının canlının vücut büyüklüğü ilişkisi yoktur diyebilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benzer türdeki sağlıklı canlıların kromozom sayıları aynıdır. Mesela şunu diyebilirim. Kromozom sayısının bilinmesi türün özellikleri hakkında bilgi vermez. Benzer türdeki canlıların, sağlıklı canlıların kromozom sayıları aynıdır. Bütün insanların kromozom sayıları aynıdır. Ya da bütün fillerin kromozom sayıları aynıdır. Ya da işte bütün tavukların kromozom sayıları aynıdır. Türe özgü olduğu için arkadaşlar bu kromozom sayıları benzer türdeki tüm sağlıklı canlılarda aynı durumdadır. Şimdi kromozom sayılarına bakarken insan hücresinde kromozom sayısı 46 demiş. Peki Bunlardan 23'ü anneden, 23'ü de babadan gelen kromozomlar. Yani bizim süt hücrelerimiz 2N şeklinde ifade edilir ve bunun sonucunda 46 kromozom olarak nitelendirilirken bunların 23 tanesi anneden, 23 tanesi de babadan gelen kromozom. İnsanlardaki 2N kromozomlu hücreler vücut hücrelerindeki kromozom sayısını belirtir demiş. Evet, bunu az önce söylemiştim. Buna ne örnek verilebilir? Beyin hücresi, karaciğer hücresi, pankreas hücresi, deri hücresi, diğer bütün organlarınızın hücrelerini örnek verebilirsiniz. Ancak insanda bir de N kromozomlu hücreler var. Bunlar üreme hücreleridir arkadaşlar. Ve kromozom sayısı yarısı kadardır vücut hücrelerinin. Yani sperm hücresi N kromozomlu, 23 kromozomlu. Yumurta hücresi N kromozomlu, yani 23 kromozomludur. Bu ikisinin döllenmesi sonucunda yine şöyle yapacak olursak N eşittir 46 kromozomlu bir birey oluşacaktır. Hemen şuradan da bakalım kromozoma. Arkadaşlar, kromozom DNA'nın etrafının özel bir protein kılıfla sarılması sonucu oluşan ve şekli daha çok, evet, doğru bir şekil X'e benzeyen bir kalıtım maddesidir demek. Kromozomlar hücrenin normal yaşam evresinde görülmezler. Sadece, evet bu önemli, sadece çekirdek bölünmesi sırasında görülürler arkadaşlar. Kromozomlar DNA'nın eşlenmiş halidir arkadaşlar. Yani kromozom DNA'dan daha büyük bir yapıya sahiptir. Her türün kendine ait kromozom sayısı vardır. Aynı türde kromozom sayısı değişmez ama farklı türlere ait canlılarda aynı kromozom sayısına rastlayabiliyoruz. Mesela bu tabloda da verildiği gibi insanın 46, moli balığının 46 gibi ya da soğanın 16, güvercinin 16 gibi. Bakın solucanın 2 kromozomu varmış arkadaşlar. Kromozom sayısının fazla olması bir canlının, yeniden söyleyeyim, gelişmişliğini göstermez arkadaşlar. Yani hiçbir zaman eğrelti otu bizden daha gelişkin bir canlı, gelişmiş bir canlı değildir. İkinci maddede kromozom sayısının vücut büyüklüğüyle ilişkisi yoktur. Fil ve Eğrelti otuna baktığınızda ya da fille tavuğa az önceki gibi baktığınızda tavuğun 78, filin 56 kromozomu vardı. Yani vücut büyüklüğü ilişkisi yok. Ayrıca kromozom sayısının aynı olması canlılar arasında akrabalık olduğunu da göstermiyor arkadaşlar. Yani insan ve moli balığı arasında bir akrabalık ya da soğanla güvercin arasında bir akrabalık yoktur arkadaşlar. Aralarında hiçbir şekilde bir benzerlik bulunmuyor arkadaşlar. Evet. Hemen buradan devam edelim. Evet. DNA'ya geçeceğiz arkadaşlar. DNA'ya geçerken de DNA'da öncelikle DNA nedir diye bir bakalım. Hemen bakacak olursak arkadaşlar, DNA hücre içindeki yönetici bir moleküldür. DNA'nın açılımı deoksiribonükleik asittir. Ve hücre içinde solunum, beslenme, üreme, boşaltım, protein sentezi gibi yaşamsal faaliyetleri yöneten moleküldür. Kalıtsal bilgilerimizin bulunduğu büyük bir kütüphanedir adeta. İçerisinde canlıya ait bilgiler nükleotitlerle şifrelenmiş bir yapıdadır. DNA'nın yapısıyla ilgili ilk modeli oluşturan kişiler ise James Watson ve Francis Crick adlı iki bilim insanıdır arkadaşlar. Hemen şuradan da bakalım. DNA'nın görevi arkadaşlar canlıların tüm kalıtsal bilgilerini üzerinde taşır demiş. Bunlar nelerdir? Örnek verecek olursak boy uzunluğu, göz rengi, saç rengi, kan grubu gibi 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 bir sürü özellik sayabiliriz. Hücre içerisinde beslenme, solunum, boşaltım, üreme gibi, protein sentezi gibi yaşamsal faaliyetleri kontrol eden yönetici moleküldür. Ve arkadaşlar önemli bir nokta, DNA her canlının hücrelerinde bulunur. DNA her canlının hücrelerinde bulunur. Hemen devam edelim. Buradan DNA'nın özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, DNA'nın özelliklerinde de şunu söyleyebiliriz ki DNA'nın yapısı nükleotitlerden oluşur. 2 numara, DNA'nın yapı birimi nükleotitlerdir. Bu çok önemli. 3 numara, DNA'nın görev birimi gendir arkadaşlar. Bu da çok önemli arkadaşlar. Bu ikisini birbirine sakın ama sakın karıştırmayın. Bakın DNA'nın yapı birimi nükleotit, görev birimi ise gendir arkadaşlar. GG'den aklınıza gelsin görev birimi gen.
DNA'nın yapısında 4 farklı organik baz var. Arkadaşlar bunların isimleri adenin, timin, guanin ve sitozindir. Adenin A harfiyle, timin T harfiyle, guanin G harfiyle, sitozin ise bazı kaynaklarda S, bazı kaynaklarda C harfiyle gösterilir. 5 numaraya baktığınızda ise arkadaşlar bütün canlılarda DNA'sında, bütün canlıların DNA'sında bulunabilecek 4 çeşit sadece nükleotitler var. Bakın nükleotitler üstteki şekilde bahsettiğim, dersin başında bahsettiğim şekilde nükleotitler arkadaşlar bulundurdukları organik bazdan ismini alır. Örneğin adenin bazını bulunduruyorsa adenin nükleotiti, timin bazını bulunduruyorsa timin nükleotiti, guanin bazını bulunduruyorsa guanin nükleotiti ve sitozin bazını bulunduruyorsa da sitozin nükleotiti olarak adlandırılır. Ancak her canlıda, yani bir DNA'da bulunabilecek 4 çeşit nükleotit olmasına karşı diyeceksiniz ki bana, o zaman canlıların tamamı birbirine niye benzemiyor? Örneğin bir insanla bir çam ağacı niye birbirinden farklı? Şu sebeple arkadaşlar, her canlı için konuşacak olursak, evet DNA'sında 4 çeşit nükleotit vardır. Bütün canlıların DNA'larında bu vardır. Ama bu nükleotitlerin sırası, sayısı ve dizilişi birbirinden farklıdır arkadaşlar. DNA molekülünü oluşturan zincirler arasında zayıf hidrojen bağı bulunur demiş. DNA arkadaşlar çift zincirli bir yapıya sahiptir. Bakın şekle baktığınızda nükleotit, bakın bir organik baz, bir tane deoksiriboz şekeri ve bir tane fosfattan oluşan yapıdır. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane nükleotit var arkadaşlar. 8 nükleotitli bir DNA zincirine bakacak olursanız, bakın adeninle timin arasında ikili, guaninle sitozin arasında da üçlü zayıf hidrojen bağı bulunacaktır. Bu bağlar DNA'nın iki zincirini bir arada tutan yapıdır arkadaşlar. DNA'nın kendine eşlemesi sırasında bu bağlar kopmaya başlayacaktır. Onu da DNA eşlenmesi anlatırken anlatacağım.
Evet. 7 numaraya baktığınızda DNA bakteri gibi gelişmemiş yani prokaryot canlılarda sitoplazmada dağınık halde bulunur. Neden? Çünkü bu tarz canlılarda hücre çekirdeği denen bir yapı bulunmaz arkadaş. Ancak gelişmiş canlılarda yani ökaryot canlılarda ise biz gelişmiş canlılara ökaryot, gelişmemiş canlılara da prokaryot deriz. Bunun da ön bilgisini vereyim arkadaşlar. Gelişmiş canlılarda ise çekirdekte, mitokondride ve kloroplast içerisinde bulunur arkadaşlar. DNA ismini yapısında taşıdığı deoksiriboz şekerinden alır arkadaşlar. Bu şeker 5 karbonlu bir şekerdir ve DNA'yı oluşturan tüm nükleotitlerin yapısında bu şeker bulunur arkadaşlar. Kalıtsal bilgileri hemen bakacak olursak az önce de söyledik. Şeklimize baktığımızda hücreden kromozoma, kromozomdan DNA'ya, DNA'dan gene, genden nükleotite, nükleotitten de organik baza kadar ilerledik. Kalıtsal yapıları basitten karmaşığa ya da küçükten büyüğe sıralanışı şu şekilde. Organik bazlar deoksiriboz şekeri ve fosfatla birleşerek nükleotitleri oluşturur. Birkaç nükleotit bir araya gelerek genleri oluşturur. Genler bir araya gelerek DNA'yı oluşturur. DNA'nın üzerine özel bir protein kılıfla tamamlarsa da bunun adına kromozom adı verilir. Kromozom çekirdekte bulunur gelişmiş canlıların. Kolay hatırlanması açısından şöyle bir uygulama yapabilirsiniz. Kedi geni adlı kelimeyi kullanarak sesli harfleri birer birer attığınızda kalan sessiz harfler size DNA ve genetik koddaki kavramları büyükten küçüğe doğru sıralamanızı sağlayacak. K harfi kromozom, D harfi DNA, G harfi gen ve N harfi de nükleotit kelimelerini kodlamış olacak arkadaşlar. Şöyle şeklimize baktığımızda kromozom çekirdekte bulunan bir yapı. Kromozomun protein kılıfının içine baktığınızda DNA var. DNA'ların parçası gen, DNA'yı oluşturan yapı birimi de nükleotitler bulunuyor. Evet, son olarak DNA'nın kendini onarmasına da bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar DNA'nın kendini onarması şu şekilde gerçekleşir. DNA üzerindeki zincirlerden herhangi birinde nükleotitlerden bir tanesi kaybolduğunda DNA kendini onarabilir. Ancak karşılıklı iki nükleotit kaybolursa DNA kendini onaramaz. Örneğin şuna şekil 1, şuna da şekil 2 diye adlandırır. Bakın arkadaşlar 1 numaralı şekilde Tek tarafındaki nükleotitler var. Diğer tarafındaki nükleotitler kaybolmuş. Adeninin karşısı kaybolmuş. Sitozinin karşısı kaybolmuş. Bunu nasıl tamamlayacak? Bizim hücrelerimizde çekirdeğimizin dışında sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler vardır arkadaşlar. Ve böyle bir durumla karşılaşıldığında bu nükleotitlerden ihtiyacı olan, ihtiyacı kadar olan çeşitteki nükleotit çekirdeğe girer ve boşlukları doldurur. Buraya ne gelecek? Nükleotiti. Buraya da guanin nükleotiti gelecek arkadaşlar. Böylece DNA kendini onarmış olur. Peki bu bozulmalar neden meydana? Ateşli hastalıklar olabilir. Radyasyon olabilir. Kullanılan bazı ilaçlar olabilir. Bunların tamamı radyoaktivite ya da ultraviyole ışınlar da olabilir. Bunların tamamı DNA'mızda bozulmalara yol açabiliyor arkadaşlar. Bu bozulmalar sebebiyle eğer tek taraflı bir bozulmaysa bunların tamamı DNA tarafından onarılabiliyor. Ancak gelelim 2 numaralı şekil. 2 numaralı şekildeki gibi DNA'nın karşılıklı bulunan iki nükleotiti kaybolduğunda buraya hangi nükleotitin geleceği belli olmadığından dolayı DNA burada kendini onaramıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Burası içinde 4 çeşit nükleotit, 4 tane alternatif var. Buraya da 4 çeşit nükleotit, 4 tane alternatif var. Hangi nükleotitin geleceği belli değil. Dolayısıyla da bu durumda DNA kendini onaramıyor. Biz bunun adına mutasyon diyoruz. Bunu da ileriki konularda anlatacağım. Evet arkadaşlar, DNA'nın kendini onarması, DNA'nın özellikleri, kromozomun yapısı, canlıların kromozom çeşitleri ve ilişkileri arasında bağlantının olup olmadığı ile ilgili konu anlatımımız bugünlük bu kadar. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.